Yüzler. Resimlerde.
Evet, ama boş ver ya. Şimdi arkadaşlar bin sekiz yüz on iki Koalisyon Savaşları'nın müzesindeyiz. Beraber fotoğrafları yorumlayacağız. Burada Napolyon karşısındaki adamla
Mareşal Davout in Chudov Monastery.
ne münasebet. Yani burada ne anlıyorsun mesela? Bak adam kitap okuyor, şey okuyor, haberi okuyor. Askerden amına koyayım sabahtan beri buradayım ben diyor. Yeter artık. Ne bu diktiniz beni buraya. beş lira için duruyorum diyor. Burada Napolyon nasıl yenildim ya diyor. Napolyon Laz'mış gibi konuşalım mı?
<laughs> He said any cost.
Evet. Şimdi gidiyoruz. Şurada bir kılıç var bu arada. Biz okuyabildiğimiz kadarıyla. Kenarda da yazıyor zaten. Bakınız yanımızdaki Mustafa Bey'in de katkılarıyla. Şu kısım Dimaşk'ı okuyabildik. Diğerlerini okuyamadık. Yani okumaya çalıştık, anlamadık tam. Dimaşk'ta Şam demek Arapça. Burada bizim Edirne'de şey yapmışlardı. Üç Şerefli Cami var. Onu atar yapmışlardı. Burada da Ortodokslar aynısını yapmışlar. Katedrali atalar yapmışlar. Hani Katolik Ortodoks olayı galiba. Burada halka vurmuşlar. Bu güzel portreler bu arada. Hepsi bizim hoşumuza gitti. Şu an makarasına böyle konuşuyorum. Az önce Mahmut'un yaptığı çok güzel bir espri vardı. Dedi ki bana aga, Moskova en son, en çok ne zaman sıcak olmuştur dedi. Ben dedim herhalde şu anki aylarda dedim. Temmuz, Ağustos falan. O dedi hayır şu zaman dedi, bunu gösterdi. Gayet iyi espriydi. Ben çok güldüm. Siz de gülmüşsünüzdür umarım. Evet, burası işte Moskova yanıyorsa. Sen Basil ismi neyse. Bak burada Napolyon, ay anasını ne bitmedi bu uşağım ya diyor. Ha bu, bu savaş ne zaman bitecek yani? Gelmedi bu süvariler nerede? Daha yapıyor burada. Bunlar da bakınıyor. Ha bak ha oradadır diyor bu da. Bu da ulan bizim ne işimiz var burada kardeşim diyor. Bu da diyor aga akşama bir poker mi atsak falan. Bu da Napolyon böyle artık çekme demiş. Bu arada ben genel olsam kendimi böyle çizdirirdim. Mükemmel ama. Zafer kazanmışlar bak. İlk zaferler. Şöyle buradan zaferler başlıyor. Oradan sonra sıçmaya başlıyorlar.
En sonunda kendine başladım.
Şimdi oraya gidelim.
Tamam.
Devam ediyoruz bak. Oradan bu zafer başladı. Yandılar Moskova'da. Bazılarını yaktılar. At ağrı falan yapmışlar. Tamam mı? Şimdi burada takılıyor bizimkiler. Napolyon. Nerede amık Rusları diyor. Bu da güzel bir şeymiş. Bunu çekelim. Siz de gördüğünüz bahaneyle hadi gene iyisiniz. Bu Napolyon artık hava soğudu. Uşağım bu nedir ya diye. Böyle kendine şey diktirmiş. Türk'ten mürkten. Ama yine madalyasını takmış reis. Napolyon adamdır. Burada artık Napolyon kara kara düşünüyor. Var satayım. Niye geldim ben burada, ne işim var diyor. Bunlar da diyor abi bir, bir şey söyle ya, ne yapacağız diyor. Napolyon diyor sonu düşünen kahraman olamaz. Sonra bir pozu veriyor. Güzel resim bu arada. Petrovski Sarayı'ndaymış bu da. Artık diyor hadi beyler dönüyoruz. Sonra dönerlerken işte kış var.
Don't touch, let them come closer. Wow.
Dokunma demişler.
Dokunmayın, daha yakına gelsinler.
Ha, o, ben de buraya dokunmayın dedim. Bak pusuyorlar demek. Neyse buna geldik.
Aynen. Bırakın gelsin demiş adam.
Burada Napolyon tipe baksana bu arada. Napolyon bu. Bu Napolyon. Bunlar generaller. Birilerini yakalamışlar. Artık Legrand Army paramparça. Artık yüz bin yüz elli bin kişi falan kalmışlar, geri dönüyorlar.
Ha böyle orası dolu şu an.
Bayonet, hurra hurra. Bayonet mi? Aa, bayonet şey mi demek?
Çok güzel resimler bu arada.
Ha, doğru ya. Şey, T C S'de bayonet bıçağı var, süngüye benziyor.
Süngü tak. Bak burada dönüyorlar. Burada dönüyorlar işte. Napolyon en önde yürüyor. <laughs> Ya beyler dönün, tatilimiz bitmiştir, yanlış yere gelmişiz diyor.
Ha, burası çok soğuk. Ben hot tub'a giderim.
Ben burası sıcaktır, kadın vardır diye geldim diyor ama kimse yoktur diyor.
On the road retreat flight.
Güzel işte. Yani bu kadar yeter.
Şey nerede?
Mustafa hakikaten yok oldu. Üst taraftakinde falan bu tarz kıyafetlerden var arkadaşlar. Biz burada portreleri yorumlamak istedik. Sıra sıra işte size kısacası Moskova üzerine yürüyen Napolyon'u çizdik. Yavaş yavaş böyle Prusya'nın falan içinden geçiyor. Moskova ilerliyor. Birkaç tane savaş kazanıyor. Sonra bu Rusya marşeli var. Aklı ismi, ismi aklıma gelmiyor. O diyor kardeşim yakın Moskova'ya kaçın. Sonra General Kar ve Çamur devreye giriyor. Mareşal Çamur. Ondan sonra işte Napolyon tıpış tıpış geri dönüyor. Bu kadar da bay bay.